Evladım günlerdir toprakta ama ben o kızlar için üzülüyorum, çaresiz kaldım. Oğlumun sorununu çözemedim. İntihara meyilliydi, keşke sadece kendi gitseydi. Keşke ben ölseydim de o kızlar ölmeseydi. Ben de bir anneyim, ben ister miyim bir annenin önüne evladının kafası atılsın ifadelerini kullandı. Babası, iki kadını katleden Semih Çelik'i ve olay günü yaşananları anlattı. İstanbul'da iki kadını yarım saat arayla katleden Semih Çelik'in babasının ifadesi ortaya çıktı. İfadeye göre 2022 yılında katledilen kadınlardan İkbal Uzuner'in annesi, Semih Çelik'in annesini arayarak uyarmış. Semih, ablası ve annesiyle birlikte ablasının üniversite kazandığı Ankara'ya gitti. Annesi orada kaldı. Semih geldi. Bir hafta kadar evde ikimiz yaşadık. Ben işe gittiğimde Semih de evde tek başına telefonuyla vakit geçiriyordu. Sadece ihtiyaçları için dışarı çıkıyordu. Hava almak için dışarı çıkmazdı. Olay günü yani 4 Ekim Cuma günü saat 5.30 sıralarında ikametimde uyandım. Evden çıktım. Sabah 10.44 sıralarında oğlumu arayıp Semih'e, "Oğlum işten dolayı ben bu akşam geç geleceğim" dedim. Kendisi de bana "Ayşenur evde. Gün içinde sakın gelmeyesin baba" dedi. Ben dışarıda bulunduğum sırada eşim arayarak, "Polisler evde, çabuk eve geç" dedi. Ben de eve geldiğimde polislerden öğrendim. Bundan 3 yıl kadar önce Çapa Tıp Fakültesinde Doktor Semih'e psikolojik bir ilaç yazmıştı. Ama Semih doktorun yazdığı ilacı kullanmıyordu. Semih ara ara evde şarap, bira gibi alkol alırdı ama 3 ay kadardır uyuşturucu kullanmıyordu. Çünkü uyuşturucu madde alacak parası yoktu. Kasaplıktan edindiği et kesme aletlerini odasında tutuyordu. Ben bu aletleri almak istediğimde aşırı sinirlenerek "Sakın dokunma, onlar benim" dedi. Ben de üzerine gidersem kendisine bir zarar verir diye korktuğumdan tamam dedim. Eşimden öğrendiğim kadarıyla olay günü 11.00 sıralarında telefon üzerinden görüntülü Semih'i aramış. Semih ve evde yanında bulunan kız arkadaşı Ayşenur'le görüşmüş. Herhangi bir sorun yokmuş. Türkiye'nin konuştuğu cani Semih Çelik hakkında şoke eden detaylar. İstanbul Fatih'te dün yaşanan vahşetle ilgili yeni detaylar ortaya çıktı. 19 yaşındaki İkbal Uzuner ve Ayşenur Halil'i canice katleden Semih Çelik'in daha önce 6 kez psikolojik sorunları nedeniyle tedavi gördüğü öğrenildi. 19 yaşında olduğu ve kasaplık yaptığı öğrenilen Çelik'in babası oğlu hakkında ilk kez konuştu. Katil Semih Çelik'in eski arkadaşı anlattı. Kasabın arka tarafında çalışıyordu.
Türkiye Cuma günü İstanbul'da yaşanan kan donduran cinayeti konuşmaya devam ediyor. Semih Çelik isimli cani Eyüp Sultan'da Ayşenur Halil'i, Fatih'te ise İkbal Uzuner'i öldürdükten sonra Edirnekapı'daki surlardan atlayarak intihar etti. Katilin katlettiği İkbal Uzuner'in babasının ifadesi ortaya çıktı. Cani Semih Çelik'in babası da olay günü ve öncesinde yaşananları tek tek anlattı. Ayrıca katil Çelik'in bir mesajlaşma uygulamasında İncel olarak isimlendirilen kişilerle iletişimde olduğu belirlendi. Polis İncel gruplarının yanı sıra cinsel, şiddet ya da ırkçılık içerikli paylaşım yapan kişi ve siteleri gözlem altına aldı.